Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, öncelikli olarak size şunu söylemek istiyorum. Bu zamana kadar çektiğimiz yemeklerin hepsinin altında açıklamalarını doldurduk. Ondan sonra tariflerini verdik. Eğer seyrederken herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yaşarsanız lütfen açıklamalara bakabilirsiniz. Açıklamaların altında tarifleri, gramajlarına göre, içinde kullanılacak malzemeleri ve aynı zamanda da nasıl yapıldığını da hani olabildiğince, dilimizin döndüğünce, kalemimizin yazabildiği kadarıyla size anlatmaya çalıştık. Ve aynı şekilde de görsel olarak da göstermeye çalıştık. Umarım başarılı olmuşuzdur. Bugün de
Patlıcan mezesi yapıyoruz.
evet, iftara bir meze yapalım dedik salata yerine. Patlıcan mezesi yapacağız sizin için. Evet, malzemelerimiz burada. Basit, kolay bir menü.
Şimdi herkese merhaba tekrar. Yapılışını anlatayım kısaca. 2 ya da 3 tane patlıcan, evinizde ne kadar varsa. Bir tane kırmızı biber şöyle küçük. Bir de dünden kalma salatadan şöyle yarım var, onu da ekleyeceğim. Bir tane soğanımız var. Yaklaşık 2 tane domates var. Benim 2 tanesi küçük olduğu için onu bir sayıyorum. 3 tane de yeşil biberimiz var. 2 diş de sarımsağımız var. Şimdi ilk önce patlıcanları közleyerek köz tavasında işimize başlıyoruz. Şurasını alalım.
Tamam.
Şu biraz şöyle büyük olacak. Şöyle koyalım. Biberleri de yanına koyalım. Küçük olan. Onlar közlenirken ben de burada soğanı doğrayayım. Size nasıl doğramamız gerektiğini göstereyim. Şöyle doğruyorum. Şöyle gelişi güzel. Soğanlarımızı böyle yarım ay şeklinde doğradık. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Bunu şöyle sadece ikiye böleceğim. Çok da küçük küçük olsun istemiyorum. Şöyle gelişi güzel. Evet. Bunu da aynı şekilde doğrayacağız. Biberlerimizi de göstereyim ben size bu arada. Biberleri de şöyle ince ince doğruyoruz. Evet.
Şimdi bir de domatesi göster.
Domatesi de küp küp doğrayacağım. Onu birazdan göstereyim. Çünkü ilk önce şunları bir kavurmamız gerekiyor. Şimdi biraz derin bir tencerenizin dibine, böyle tencerenin dibini kaplayacak kadar sıvı yağ koyuyoruz. Şurada şunu bir çevirelim. Evet. Sonra soğanlarımızı ve biberlerimizi koyacağız.
Şöyle kabaca bölüyorum. Çok büyük olmasınlar diye. Gerçi biraz kıssaydı iyi olurdu ama birazcık kızsın, devamını öyle atalım. Tencere döküm olduğu için biraz geç ısınıyor. Evet. Evet, yağımız kızdı şimdi. Soğanları ve biberleri atacağım böyle. Burada sarımsakları da doğradım ama sarımsakları biraz daha geç atacağım. Çünkü sarımsak çok fazla pişerse acıyordu sanırım. Öyle bir şey var. <laughs> Evet, böyle. İlk önce bunları biraz kavuracağız. Evet.
Evet, ocakta şimdi soğanlar, biberler kavrulmaya devam ediyor. Ondan sonra ve bu hemen yanında da patlıcanla kırmızı biberlerimizi közlüyoruz.
Anneciğim yavaş.
Durum şu an bundan ibaret. Bu tarafta domateslerimizi kesmeye başladık. Domatesleri nasıl kesiyoruz?
Küçük küçük küp küp doğruyoruz böyle.
Evet. Domatesleri de küp küp doğramaya devam ediyoruz. Evet, patlıcanlarımız közlenmeye devam ediyor. Soğanla yeşil biberimiz kavrulmaya devam ediyor. Kırmızı biberlerimizi torbanın içerisine aldık. Şimdi kabuklarını soyacağız.
Ağzını kapatıyorum ki kabukları çabuk soyulsun şöyle. İçerideki nemden ve buhardan kabuklarla birbirine ayrılıyor. Biberler daha rahat soyuluyor. Şimdi birazdan patlıcanları da ilave edeceğim poşetin içine. Bir 5-10 dakika bekledikten sonra daha rahat soyulacak.
Evet, patlıcanlarımız közlendi. Onları torbanın içerisine aldık. Zaten kırmızı biberlerimiz közlenmişti. Onlar da torbanın içerisinde. Yaklaşık bir 5 dakika böyle bekleyeceğiz ve ondan sonra soyma işlemi başlayacak.
Evet. Evet, şimdi biberlerimiz ve patlıcanlarımız közlendi. Şimdi biberlerin şöyle içerisindeki şeylerini çıkaracağım. Şuraya alabiliriz onları.
Hatırlatmak için soruyorum. Sarımsakları atalım mı?
Şimdi atacağım birazdan. Bunları temizleyelim.
Tamam. Öbür biberinkini de çıkartıyorsun.
Evet. Şimdi sarımsaklarımızı da atıyoruz. Birazcık onlar da sotelensin. Biberle beraber şöyle. Evet. Şöyle bir çevirelim onu. Altını kısmıştım. Biraz altını açacağım. Şimdi kırmızı biberlerimizi doğruyorum. Şöyle ne çok ince ne çok kalın. Yani yeşil biberler gibi incecik doğramıyoruz. Birazcık daha kalın doğruyoruz.
Evet.
Onu ben çevireyim istersen.
Olur. Şimdi domateslerimizi de atalım.
Patlıcanları nasıl doğruyoruz?
Patlıcanları doğrayana kadar bir
Atalım. Of, sarımsak yalnız şu an çok güzel kokmaya başladı.
Şimdi patlıcanları da normal böyle küp küp doğruyorum. Şöyle. Normal patlıcan salatası yapar gibi. Evet, böyle doğruyoruz. Bunları da birazdan ilave edeceğiz şimdi. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Tencerenin içerisine ilave edeceğiz.
Evet, birazdan ama. Bak.
Koy.
Şimdi diyorum. Şöyle yarım, bir tatlı kaşığı da salçamız var. Aslında yazın domatesler tam renk aldığında hani bol domatesli yapıp salçaya gerek kalmıyor ama şu anda daha o kadar çok böyle hani yazın olduğu gibi taze domates yok. Renksizler biraz daha. O yüzden bir tatlı kaşığı da salça koyduk. Şimdi birazcık salça da kavrulsun. Diğerlerini ilave edeceğiz. Şimdi şöyle yarım tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Koyalım şöyle. Evet. Domateslerimiz de pişti. Şimdi patlıcanları ve kırmızı biberleri koyacağım. Şöyle alalım. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi içine bir dakika Zeynep'ciğim, şuradan kaşık alayım. Şöyle neredeyse yarım çay kaşığı diyebiliriz.
Görelim biz.
Kekik atacağız ama bizim kekiğimiz top kekik. O yüzden birazcık şöyle ovalamam gerekiyor elimde. Evet. Yarım çay kaşığı atabilirsiniz.
Şimdi
Yine yarım çay kaşığı da nane atıyoruz. Çok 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 az da pul biber atıyorum tatlı kaşığın ucuyla.
biber de mi?
Siz isterseniz yeşil biberlerinizi de acı biberden yapabilirsiniz. Ben pek acıyı sevmediğim için böyle çok az kullanıyorum. Şimdi içine çok az da karabiberimizi atınca salatamız hazır olacak. Yine tatlı kaşığının şöyle ucuyla da karabiber ilave ediyorum. Evet.
Evet, salatamız hazır. Şimdi soğuması için iftara kadar tabağa alacağım. Evet, şimdi salatamız hazır. Şöyle tabağa alıyoruz. Bunu hazırlayıp bir iki gün sonra da kalanını yiyebilirsiniz. Dolapta birkaç gün saklanabilecek bir şey. Şöyle tamamını koyalım. Evet. Üzerine de birazcık yeşillik serpersek. Aslında ben buna ceviz de kavurmuştum ama şu an kırık cevizimiz yok. Kırdığımızda sofraya yakın olabilir. Cevizi birazcık böyle kırdığın zaman tavada hafiften döndürün diyelim. Ya da işte yağsız tavada çok azıcık soteleyin cevizi. Sonra onu bıçakla iri iri doğrayıp üzerine atabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın sakın.